Hepinize merhaba sevgili gençler. Önceki dersimizde arkadaşlar açıortayla alakalı videolar çekmiştik. Açıortayın konu anlatımını yapmıştık. İç açıortaydan dış açıortaydan bahsetmiştik. Bu videomuzda açıortayla alakalı uygulama yapacağız. Yani soru çözeceğiz arkadaşlar. Ön yüzü sarı, arka yüzü mor olan üçgen biçimindeki bir kağıt şekil 1'de verilmiştir. Şekil 1'deki kağıt kesikli doğru boyunca ok yönünde katlandığında A noktası BC kenar üzerindeki E noktasıyla çakışıp şekil 2 oluşmaktadır. Sevgili gençler, bunun üzerine gelebilmesi için buraların eşit olması lazım arkadaşlar. Doğru mu? Hani bu eski haline getirildiğinde şöyle izah edeyim. Bu ifadeyi eski haline getirdiğinizde buradaki A noktasının buradaki E'nin üstüne gelebilmesi için ne olması lazım? Bu açının eşit olması lazım. O zaman iç açıortay bize ne diyordu? 3'e 5 oranı. Bu arada 3A ise 5A. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı eşitti. Şimdi şurası katlandığında, burası katlandığında nereye geliyor? Burası yeşili katladığımızda bu yeşil 3A ise bu 3A nereye geliyor? Buraya geliyor. Buranın tamamı 5A'ydı. Burası ne oldu? 2A oldu. O takdirde bize neresi soruluyor? Şekil 1'deki sarı üçgenin alan oranı. Sarı üçgenin alanı ne? Şekil 1'deki sarı üçgenin alanı 8A. Şekil 2'deki mor alanı şekil 1'deki sarı üçgenin alanı oranı. Şekil 2'deki mor alan ne? 3A. 3 bölü 8 gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam mı? Sadeleştirirsiniz. 3 bölü 8 gelir. Tüm üçgenlerin iç açıları toplamı 180 derecedir. Öncelikle 6, 8, 10 üçgeninden 6 bölü 10, 3 bölü 5 ise burası 3 gelecektir. Burası 5 gelecektir. Daha sonra açı yerleştirimi yapacaksınız. Nasıl yani? Nokta 90 çizgi. Bak 90 nokta çizgi birbirini 180'e tamamlıyor. Ters açılardan burası çizgi olur. 90 var. Nokta var. O zaman 180 olması için ne lazım? Çizgi lazım. Ne oldu? İkizkenar üçgen oluştu. O zaman x ne geldi efendim? 5 geldi. Neyden dolayı? İkiz kenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen oluştu. Bundan dolayı da ifademiz oradan bulundu. Evet. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. CD'ye baktığınızda CD doğru parçası ya ki yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık bağıntısından ne olmuştur? Bak şu F'ye kadar olan yer ne olmuştur? Yükseklik olmuş mudur? Olmuştur. Kenarortay olmuş mudur? Olmuştur. Hangisi eksik? Açıortay eksik. Hangisi eksik? 10'sa 10 olur. İkizkenarlık eksik. Bunu yaptıktan sonra şunu yapıyorsun. Diyorsun ki 6'da burası kaç?
12 ise, yani 6'nın 2 katıysa o zaman 10'a soruyorsun. Sen kimin 2 katısın? 10. Sen kimin 2 katısın? 5'in 2 katıyım. İç açı ortay teoreminden şöyle de yapabilirsiniz. 10 bölü 12 eşittir x bölü 6 diyebilirsiniz. Buradan x ne gelecektir? 5 gelecektir arkadaşlar. Üçgende açıda bir iç açıortay ile bir dış açıortay bir açı oluşturuyorsa bu oluşan açı tepe açısının yarısıdır. Efendim o zaman burası da 60 derecedir. Güzel kardeşlerim, güzel çocuklarım. Bak bir tane açıortay burada var mı? Var. Bir tane açıortay burada var mı? Var. O zaman üçüncü köşeden buraya çizilen de açıortay olur demiştik. O zaman burası da 60 60 olur mu? Olur. Önce iç açıortaydan 12 bölü 18 nedir? 6'ya bölersem 2 bölü 3'tür. Neyi kullandım? 2K ve 3K bulunurken iç açıortay teoremi kullandık. Tamam mı? İç açıortay teoremi kullandık. Sonra ne diyorsun? Sonra diyorsun ki x'in 18'e oranı x bölü 18 eşittir diyorsun. Küçüğün tamamının oranı. Tamam kaç? 2K bölü 5K. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam ne geldi buradan? 36 bölü 5 eşittir x geldi. X de buradan 7,2 yapacaktır arkadaşlar. Beşinci soruya baktığınızda sevgili gençler, değerli arkadaşlar, Adana ile Denizli'yi birleştirirsek, sevenleri kavuşturursak burada bakın bununla bu eşit ve şuralarda 90 derece. Lütfen buna dikkat eder misiniz? Bu 90 derece ise bu nerede oluyordu? Açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktadan kollara atılan diklikler eşittir ifadesi vardı. Dolayısıyla burası ne olur efendim? Açıortay olur. O zaman 8 bölü 6 4K bölü nedir? 3K'dır. O zaman topla gel. 7K artı 14 eşittir 42 ise 7K eşittir 28. K eşittir ne gelecektir? 4 gelecektir. Bizden ne istiyor? AC istiyor. AC nedir efendim? AC de 3K'dır. O zaman buradan 3 çarpı 4'ten ne gelecek çocuklar? 12 santim gelecektir. Evet. Açıortay da bu şekilde bitirmiş olacağız. Şimdi açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktadan Kollara atılan diklikler eşittir ifadesi vardı. Kollara atılan diklikler eşitse burası 5 kök 2 ise kesinlikle ve kesinlikle burası da 5 kök 2'dir. Ayrıca şurası da şuraya nedir? Eşittir. Açıortay üzerinde alınan herhangi bir noktadan kollara atılan yükseklikler eşitti. Aynı zamanda buralarda birbirlerine neydi? Eşitti. O zaman sevgili gençler 45'in karşısında 5 kök 2 varsa 90'ın karşısında 5 kök 2'nin kök 2 katı vardır. Ne geldi buradan? 10 birim geldi. Güzel bir soru. Bunu sağ yakınlaştırıyorum şöyle arkadaşlar. Şöyle yapalım bir dakika. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu yapacaksınız öncelikle. Buraya beta derseniz şurası da 6 6 olduğu için beta olacaktır. Bakın doğru açıdan 2 alfa artı beta'nın 180 derece olduğunu biliyorsunuz. O zaman şunu devam ettirirseniz, bunu devam ettirirseniz burası da 2 alfa artı beta olacak ya, burası ne oldu? Alfa alfa oldu. Dış açıortay teoremini kullanacaksın. Dış açı ortay teoremini kullan. Dış açıortay teoremi bize ne diyor? Yakının uzağa oranı, yakının uzağa oranı 4 bölü 6, küçük kulağın büyük kulağa oranına eşittir. Bu da x bölü x artı 6. Lütfen buna 6x yazma bak, tamam mı? Sadeleştirirsem ben bunu 2'ye 3'ü alalım. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam 3x eşittir 2x artı 12. X eşittir buradan 12 gelecektir arkadaşlar. Nereden bulduk biz bunu? Dış açıortay teoreminden bulduk. Evet, 8. soruda efendim 8. soruda şu tarafı şurayı katlamanızı rica ediyorum. Neye göre katlıyorsunuz gençler? Bunu şöyle bir katla bakalım. Bunu böyle bir katla bakalım. Bunu böyle katlarsan bu 5 buraya gelecek. Bu 8 buraya gelecek. Buranın tamamı 11 ise burası ne olacak? 6 olacak. 6, 8, 10 üçgeni. Gördün mü? Şunu katla yaz buraya. İnşallah anlaşılıyordur. Bir eksik kalmayacaktır. İnşallah netlere de yansırsa o zaman hiç korkmayın. Öncelikle efendim 90 derece varsa 1'e 2 katı varsa küçük olanın kök 5 katıdır. Daha sonra sevgili kardeşim şunu uzatırsam 180'e tamamlarsam burası 45 derecedir. Dış açı ortay teoreminden, dış açıortay teoreminden yakının uzağa oranı 3 bölü 6, küçüğün tamamının oranı x bölü x artı 3 kök 5 diyorsun. Bak burada 1 bölü, bu 1 bölü 2 yapıyor. O zaman 2x eşittir x artı 3 kök 5 ise x ne gelecektir? 3 kök 5 gelecektir. Umarım anlaşıldı. Herhangi bir problem yok.
Olmayacak da zaten Allah'ın izniyle yapacağız yani arkadaşlar. Tüm geometriyi bu şekilde halledeceğiz inşallah. Uygulama sorularıyla, deneme sorularıyla soruların ağzına tüküreceğiz. Bak bunu 9 vermiş. AB'nin 9 olduğunu söylemiş. Şunu söylemek istiyorum bak. 2 bölü 6 bölü 9 2 bölü 3 ya. O zaman buraya 2A'ya 3A yazabilirsin, tamam mı? Yazdın mı bunu? Yazdın. ABC çevre 40'mış. O zaman 5A artı 15 eşittir 40 sa 5A eşittir 25, A eşittir 5 gelecektir. X'imiz de 2A'ya eşitse A'yı da 5 bulduysam 2 çarpı 5'ten X ne gelecektir? 10 birim, 10 santim gelecektir. Değerli gençler, sevgili arkadaşlar, burada 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı, 3'ün 4 katından buranın ben 12 olduğunu bilmekteyim. Burası 12 ise, burası 12 ise, burası 12 ise 16 bölü 20 nedir? 4 bölü 4K bölü 5K'dır değil mi? 16 bölü 20 4 bölü 5'tir. O zaman iç açıortay teoreminden 4 bölü 5'i bulduysam, 4 bölü 5'i bulduysam diyorum ki 9K eşittir 12 ise K'mız buradan ne gelmiştir efendim? 4 bölü 3 gelmiştir. Bizden ne istiyor? 5K istiyor. 5 çarpı 4 bölü 3 yazarsam X de buradan ne gelmiştir? 20 bölü 3 gelmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X de buradan 20 bölü 3 gelmiştir arkadaşlar. Evet kıymetli gençler, değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizden ricam kanalımıza destek verin bu arada. Abone olun. Yani sizin fazlalığınız bize video çekmek için cesaret veriyor, mutluluk veriyor. Bir de arkadaşlar lütfen videoları ödev verdiğim arkadaşlara söylüyorum. Lütfen, lütfen, lütfen videolardan ödevleri yapmayın. Tamam mı? Önce bakıyorsun. Her zaman söylüyorum bak. Önce sen bakıyorsun. Sonra anlamadığını PDF'den bakıp kendin yapmaya çalışıyorsun. Eğer o çözüme bakıp anlamadıysan ondan sonra videoya bakıyorsun. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.